Evet kaptanlar, hepiniz Bozburun Boğazı'na tekrardan hoş geldiniz. Sizlerle yine muhteşem bir uçuş yapacağız. Kai Tak Havalimanı'nda uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Uçağımız Boeing yedi yüz otuz yedi uçağıyla bu havalimanına indireceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu havalimanı şu an e, gerçek hayatta e, kullanım dışıdır. E, gerçek hayatta bu havalimanı artık inilmiyor. Biz sizlere Microsoft Flight Simulator'da bu havalimanına yaklaşımı yapacağız ve uçağımız yedi yüz otuz yediyi sizlerle birlikte indireceğiz. Gördüğünüz gibi e, günü gün aydın ve e, rüzgarımızı da birazdan e, çapraz olarak yükselteceğiz. Crosswind, crosswind landing yapmayı düşünüyoruz ve uçağımızı sizlere bu zorlu inişimizi zor havalimanına nasıl yaptığımızı birlikte e, izleyeceğiz. Hep birlikte uçuşa atlıyoruz. Hemen fly düğmesine basalım. Evet, şu an simülatörümüzü durdurmuş e, vaziyet halindeyiz. E, hemen weather'ımızı değiştiriyoruz buradan. E, ışığımız tamamdır. Real time weather. Weather'ımızı değiştiriyoruz. Evet, buradan rüzgar, rüzgar, rüzgar neredesin? Burada. Evet, rüzgarı çapraz olarak ayarlıyoruz. Buradan pistimiz bir üç ve e, Southwest tarafından rüzgarın gelmesini istiyoruz. Speed'imizi biraz yükseltiyoruz, e, rüzgar hızını. Gördüğünüz gibi hemen denizde dalgalar oluşuyor. Bunu yükselttiğimizde fazla da yapmayalım. Yaklaşık e, yirmi yirmi beş e, knots arasında e, yapıyoruz bu şekilde. Tamamlıyoruz ve e, simülatörümüze geri dönüyoruz. Uçuşumuza başlıyoruz. Evet.
Sink rate.
Bayağı bir rüzgar var gördüğünüz gibi. Uçağımızı kontrol etmek zor oluyor. Evet, flaplerimiz full. Tekerimizi indirdik. İniş için hazırız. Şu an cross lights'lara doğru gitmemiz lazım. Cross lights.
Caution, terrain, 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 pull up.
Ve burada virajımız geliyor. Gördüğünüz gibi
Terrain, terrain, pull up.
biraz erken oldu ama dönüşümüzü yapıyoruz burada.
Terrain, terrain, pull up.
Gördüğünüz gibi birazdan dışarıdan da izleyeceğiz nasıl e, uçağımızı indirdiğimizi.
Caution, terrain. Caution, terrain. Caution, terrain.
O mükemmel bir dönüş oldu. Rüzgar bizi e, yerimizden çeviriyor.
Three hundred.
Evet, inişe geçiyoruz. Landing.
Sink rate. Sink rate. Pull up. Sink rate. Fifty, forty.
Thirty. Twenty.
O zorlu iniş olacak.
Ten.
Paldır küldür. Spoilers ve reverse thrust. Bayağı bir sert indik. <laughs> Aman tanrım. Asfaltı ağlattık. Süper bir iniş oldu. Çok muhteşem bir inişti. Evet. Kai Tak'taki bütün yolcular dans ediyor havalimanında. Pist üzerinde gördüğünüz gibi sixty knots. Aman Allah'ım, ne biçim bir inişti öyle. Biraz da bir e, outside view'dan, yani dışarıdan bir görüntüye bakalım nasıl bir iniş yaptık. Uçağımızı hemen pistten çıkarıyoruz şuradan. Evet, dışarıdan izlemeye bakıyoruz. Evet, şu an uçağımızın dışındayız ve yaklaşmadayız. Gördüğünüz gibi uçağımız manyak bir şekilde sallanıyor ve uçağımızı korije etmeye çalışıyoruz. Bu arada e, cross lambaların tam yanından geliyoruz. Fark etmez olsun, görüyoruz biz buradan. Gördüğünüz gibi alçalmaya devam ediyoruz ve lambaları takip ederek uçağımızı sert bir şekilde viraja alıyoruz ve bu arada da e, fazlasıyla crosswind, e, crosswind'imiz var. Pist bir üç üzerinde ve yaklaşmayı bir yüksek binaların üzerinden yaparak geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi çevirerek uçağımızı muhteşem bir şekilde e, uçağımızı pist üzerine getiriyoruz. Gördüğünüz gibi tam son anda uçağımızı flare yapacağımız zaman, indireceğimiz zaman uçağımız gördüğün gibi gazı geri çekiyoruz, gaz kolunu ve biraz sallantı yaparak uçağımızı hızlı bir şekilde tıklatıyoruz pistin üzerine <laughs> manyak bir şekilde ve reverse yapıyoruz uçağımızı. Gördüğünüz gibi bayağı bir sert indirdik ama sağlam oldu. Çok güzel bir iniş oldu. Gördüğünüz gibi dalgalar deniz üzerinde muhteşem bir şekilde e, denizde var. Evet, e, birazdan da uçağımızın inişini yaklaşmayı şeyden de izleyelim ya. Binaların arasından da nasıl izliyoruz bir bakalım ya. Evet, gördüğünüz gibi uçak manyak bir şekilde geliyor ve binaların üzerinden geçiyor. Yum. Muhteşem. İnişe bakar mısınız? Rüzgardan dolayı crosswind landing'den fantastic bir iniş yapıyoruz. Biraz zıplantılı oldu ama indi uçağımız paldır küldür. Evet arkadaşlar, bu e, uçuşumuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beni e, Instagram'dan, Twitter'dan ve YouTube'dan takip etmeyi e, unutmayın. Ve beğendiyseniz videomuzu bir beğeni atmayı da unutmayın. Ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Daha sonraki videoları e, izlemek için, görmek için beni takip etmeyi unutmayın.
İsteklerinizi de yorum kısmında yapabilirsiniz. İstediğiniz havalimanları varsa ya da bir şekil, uçuş şekilleri nasıl istiyorsanız ona göre bir uçuş videosu yapmayı planlayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.